Aradan sonra. Merhaba arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Ne kadar bir uzun süre? Bir üç hafta, dört hafta var. Yani bir ay.
Evet.
Neden video çekmiyorduk biz? Açelya'nın okulları açıldığı için.
O.
Ee, biraz ara vermiştik. Ee, biraz okuması düzelsin. Videoya çok fazla odaklanmıştı. Şimdi ne yapıyoruz? Tekrar devam diyoruz.
Tamam. Benim gözüme görüyor musunuz arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, bu arada bizim Eftoş'umuz bir kaza geçirdi.
Oyun oynarken
Onu da sonraki bir videoda anlatırız. Şimdi gözü çünkü iyileşmeye başladı.
Hayır, şimdi. Evet.
Şimdi dün biz İstanbul'daydık. Sana neler aldık Eftoş?
Kremeli tokaları bakın.
Çok fazla kalamadığımız için kromini tokaları aldık. Çok gezmeye de vaktimiz olmadığı için.
Arkadaşlar. Ama şey burada diyelim ki.
Evet, diğer tokamız da saçımızda.
Bur burada da Dyson'ımız var.
Evet, Açelya'ya da Dyson son serisini aldık.
Gerçek. Yani bir
Ve bizim ailemize bir üye daha katıldı. Clara diye. Clara'mız nerede?
içeride.
Şimdi siz ee, bayağıdır biz video çekmediğimiz için çok yeniliklerimiz oldu.
Evet. Benim de canım sıkıldı. Evi dağıttım.
Evet. Şimdi gözümüzü bir sonraki videoda anlatmaya karar verdik, değil mi Eftalya?
Evet.
Biraz merak etsin.
Sizi öpmek istiyorum.
Evet, biraz merak etsinler.
Seni öp, sizi öpmek istiyorum.
Hadi öp bakalım. Evet, bu da bizim Clara'mız.
Saçım bozuldu.
Kızımız o kadar güzel ki Açelya ile Eftalya sürekli üstünü değiştiriyorlar.
Ve uyuyoruz.
Sürekli saçına bir şeyler yapıyorlar ve e, üçü birlikte uyuyorlar.
Uyuyoruz.
E, şimdi ne yapacaktık biz bu videoda?
Zaten arkadaşlar ve takılar.
Hem sohbet edecektik hem de tokalarımızı düzeltecektik.
Arkadaşlar şey ben bir şey soracağım size.
Arkadaşlar bir de sor bakalım. Önce sen sor, sonra biz konuşmaya devam edelim. Ne soracaktın?
Ne soracaktım?
Tamam, seninki aklına.
Arkadaşlar Açelya hep Dyson süpürge istiyordu. Alamıyordu. Sonra da yaşasın.
Biz de sürpriz yaptık, değil mi?
Evet.
ama annem kulağıma <laughs> söylemişti.
Arkadaşlar bu oda en son hatırladığınızda mordu. Sonra biz bu odayı komple temizledik. Tekrar boyadık ve düzelttik. Şimdi kızların toka çekmecesini gösteriyorum. Bakalım ne halde.
Çok takım var. Arkadaşlar ben toplayamayacağım.
Şu an içi bu şekilde gösterelim. Biraz aslında ben düzeltmiştim.
Aç'a çekilebilir misin?
Sonra Açelya düzeltti. Ama her yeni toka getirdiğimizde tekrar baştan düzeltiyoruz.
Açabilirim.
Bu da kızların yeni tarakları.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bakın.
Ne onlar aşkım?
Açabilirim dişleri.
Aa evet, bunlar da Açelya'nın ilk çıkan dişleri. Bunları saklıyoruz burada.
Evet.
Burada saklamıyoruz ama nedense buraya gelmiş.
Çok olunca onları ben yastığımın altına koyacağım.
Evet. Çok olunca mı?
Evet.
Şimdi düzeltelim mi? Yoksa burası zaten düzenli mi, böyle kalsın? Sadece kromini tokalarını mı koyalım buraya?
Ne yapalım? Hadi karar verin. Hadi taş kağıt makas yapalım.
Toplayalım.
Kim toplamak istiyor, kim toplamak istemiyor?
Ben toplamak istiyorum.
Eftalya sen istiyor musun toplamak?
Ben.
Tamam, o zaman taş kağıt makas yapmaya gerek yok. Hadi bakalım hızlıca toplayalım.
Hayır hayır. Taş kağıt makas lütfen.
<laughs> Tamam hadi yapın bakalım. Taş kağıt makas yapın.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Kırdım.
Bir daha üç kere.
Taş.
Taş kağıt makas. Kağıt bir bir.
F, Eftoş, Eftoş oturmak istiyormuş.
Bu son.
Hayır.
Yapmak istemiyormuş.
Taş kağıt makas. Eftoş kazandı. İkiniz de. Aslında ikiniz de toplamak istemiştiniz. O sadece taş kağıt makas yapmak istedi.
Ama Eftoş az önce Eftoş buraya oturuyordu.
Şimdi arkadaşlar bu çekmece yine düzenli. Siz bir de bu çekmeceleri görün. Buraya bakın. Sonra buralara bakın. Buraya. Tam açamadı Eftalya. Kaşını çek kızım. Buralar böyle karışık. Sonra buralar Eftalya'nın ana sınıfında yaptığı şeyler ama burası karman çorman. Aslında biz sadece tokaları düzeltme videosu değil de şimdi zaten video çekmeye başladık. Böyle kısa bir video olsa da sonra biz bu odayı hem de senin Dyson'ınla
Süpürsek.
süpürme, temizleme videosu mu çeksek daha sonra arkadaşlar da eğer yorumlarda bizden bu odanın temizlenmesini, bütün çekmecelerin toplanmasını
Ben süpüreceğim. Arkadaş. Biz de süpürelim mi? Arkadaşlar.
Hayır.
isterlerse, bol bol yorum beğeni yaparlarsa.
Ben yokum. Ben yokum.
Ben varım.
Ben yokum.
Bir de şimdi arkadaşlar dolaplara bakalım. En son dolapları ben düzeltmiştim ama kızlar bazen
Ben
Ne yapıyorum?
dağıtabiliyorlar.
ben yokum. Vallahi yokum.
Ben varım.
Yok musun? Hiç öyle bir şey olamaz.
Yokum.
Şimdi burası bu kadar düzenli ama e, buradan sürekli giyinip bir şeyler alırken tekrar dağıtıyorlar. Yine bir düzen gerekiyor kazaklar kazak yerine. Buraya biraz yazlıkları koyduk.
Kişilikleri al.
Bu tarafa da işte geceliklerle evde giydikleri şeyler. Bakın burada biberon. Burada çantalar ama burası darmadağın olmuş yine. Şuradan pijama almışlar. Burası yıkılmış. Buralar bir düzelebilir.
Tamam. Ben onu düzelteyim de
Burada giymedikleri etiketli kıyafetler var daha şu tarafta.
ben burayı düzelteyim de diğer videoda toplayayım.
Hiç kaçamazsın, kaçamazsın. Duydunuz mu arkadaşlar ne dedi? Şimdiden düzelteyim de diyor, diğer videoda düzeltmekle uğraşmayayım. Hiç öyle şeyler olamaz.
Oldu.
Eğer arkadaşlar komple bir günü bu odada temizlik yaparak geçirmemizi isterlerse, bol bol beğeni yaparlarsa, ne kadar beğeni diyelim?
Yüz.
Ee, evet yüz beğeni olursa, bizim şimdiki beğenilerimiz düşük olsun.
Arkadaşlar bir tane bizim çok beğenen arkadaşımız varmış. Onu çok seviyorum.
Aferin benim kızıma.
Arkadaşlar.
Sonra o videoda bu odayı temizlerken Açeli Eftalya'nın gözüne de ne olduğunu anlatalım mı?
Tamam.
On, ondan sonraki videoda da ben anne olayım.
Şimdi ne yapalım?
F dört tane olsun, sana bakalım.
Şimdi anlatalım lütfen.
Bana bakacaksınız.
Evet.
Şimdi anlatalım lütfen.
Evi sileceğiz, evi süpüreceğiz.
Hayır, şimdi anlatmayalım. Merak etsinler.
Lütfen. Lütfen.
Şimdi biz ne yapalım bu videoyu?
Anlatacağım.
Hayır, anlatmayalım.
Hadi lütfen. Lütfen.
Meraklansınlar,
Ben ben
Lütfen.
meraklansınlar.
anlatacağım diye düşünüyordum ama.
Anlatalım lütfen. Süpürüyorum.
Biz şimdi aramızda anlatmamaya karar verdik. Siz merak edin diye. Bir şimdi ışıkta baksın bir de arkadaşlar gözüne. Evet, biraz kötü düştük değil mi kızım? Bu kadarını bilin.
Ben bakın bunun içinde ışık var.
Şimdi biz ne yapalım? Temizlik videosunu sizin beğenilerinize göre bırakıyoruz.
Arkadaşlar beğenmeyin, beğenmeyin, hiç
Yüz beğeni.
Ve videomuzu
beğenmeyin.
Like atmayı unutmayın.
kapatıyoruz arkadaşlar. Bizden bu kadar haberler şimdilik size.
Hayır, şaka yapıyorum.
Temizlik, o da temizlik videosunda görüşürüz.
Size bir şey diyeceğim arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Şaka şaka yapıyoruz.